Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün korku oyunu oynayacağız lan, bu ne? Evet, bugün korku oyunu oynayacağız. İsmi Case Animatronic diye bir şey. Hani girelim. Fare ilgili bir şeymiş. Arkadaşlar bu arada yorumlar hep açık oluyor. Bir tane daha video yaptım hemen kısa video diye. Orada üç yüz ping Standoff ikide. O yüzden video tam olmamıştır. Şimdi e, yeni oyun diyelim hemen. Kulaklık takmayı unutmayın. Bu oyun arkadaşlar, kulaklık takarsam siz sesi duymuyorsunuz. Mesela animatronic sesinin. O yüzden kulaklık takmayacağım. Hemen başlıyoruz. Bir görüyorsunuz zaten. Ama bu sefer facecam açacağım.
<sighs> Looks like I fell asleep.
Hmm, uyuyakalmışım.
It's almost midnight.
Neredeyse gece yarısı olmuş.
What is it?
O da neydi?
Strange. No one else should be here. I'll go check.
Enteresan şu an. Gidip bir bakayım. Hemen durun. Hemen şuraya koyayım. Yok, bura olmaz. Tamam. Nereye bakacağım lan? El freni ak ve... Heh, el feneri. Al. What the fuck? Resmi olan düğmeye tık. Neye tıklayacağım ben ya? Arkadaşlar yemin ederim. Ters döndür şunu. Ben artık şöyle görürsünüz aynen. Ama elim gözükecek. Ya facecam'i açmayacağım da açayım neyse. Resmi olan düğmeye tıkla.
Ah, uh, yes, the tablet.
Evet, tabletlere bakalım şu anda izin vermiyor.
The department relies too much on this new monitoring system.
Siz okursunuz zaten arkadaşlar.
At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber.
Hemen bakalım.
How much does it cost?
Şöyle açalım.
Okay, got it.
Tamam, anlaşıldı.
What a comfortable
Bakalım. Ne oldu? Reklam girdi deme bana ya. Aziz Allah bu arada. Reklam girdi deme bana ya. Aha, bu oyun reklam nasıl? Ha, hayır oynamayacağım, bana ne? Benim I Q'm yüksek zaten. Heh, hadi. Ah, çıldıracağım.
gadget. In ten years, these are gonna be everywhere.
Depo. Depo.
Still, a human is irreplaceable.
Arkadaşlar facecam'i kapatıyorum. Vallahi kapatıyorum.
I'll go ahead and have a look around.
Şöyle neye bakacağım?
Battery drains out very quickly. You need to save the battery's energy.
Tamam, enerjim bitiyormuş.
Excellent. There was a charger in Ben's office.
Freddy gibi arkadaşlar. Lan.
Hell, what is it?
What the fuck?
I better approach the fuse box in the control room. According to the evacuation scheme on the wall of my room, the control room is in B seven.
B yedi mi? B yedi neredeydi ya? B yedi kontrol odasını bul ve ışıkları aç. Kapı kilitli. Bu arada ışık da çok kötü. Şurada galiba.
Ha, ben koşuyormuşum. Tamam. Buradan gideceğim galiba. Böyle kilitli. Tamam. Zor olacağını düşünüyorum hemen. Şuraya gidelim. Açtım. Bir ses mi duydum? Tamam. Allah aşağı kahretsin. Şarj bitti. Kapat şunu. Tamam, burada da yok. Arkadaşlar ben vallahi bulamayacağım bu yerde. Aç şurayı. Maymuncuğum. Arkadaşlar çok zor bu arada. Ben burayı açmışım. Acayip zor. Ben nereden bulacağım B yedi mi E yedi mi? Nerede ya? Nereden bulayım anasını ya? Arkadaşlar yemin ederim bulamıyorum. Çok zor olacağını düşünüyorum. Yemin ederim. Işık da gidip gidiyor, bir şey de göremiyorum. Hemen dur ışığı açayım. Tamam, full. Tamam, oldu. Kardeşim bakıyorum ben ne yapıyorum? Aham da açıldı. Burası olabilir. B yedi burası ne? Burası tuvalet. Burası da tuvalet. B yedi yüz altı mı? Aç bakayım şurayı bir. Kilitli. Ya arkadaşlar çok zorlanıyorum ya. Ananı satayım, ne oldu lan? Bir şey oldu arkadaşlar. Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar bütün kapılar kilitli bu arada. Acayip derece korkuyorum. Aha, burada galiba. Burada mısın? Evet, buldum. Sonunda. Arkadaşlar. Oh, oh.
<sighs> What a terrible dream. It's midnight already.
Arkadaşlar geldim. Ne, gece yarısı oldu ve eve dönme vakti.
Time to go home.
Ne oldu, ben ölmüştüm.
Night call. Let's hope nothing serious.
Umarım başka yere yollamazlar.
Hello, Bishop.
Merhaba psikopat. What the fuck?
Marvelous night, isn't it?
Ne harika bir gece değil mi?
I'm sure you don't remember me.
Beni hatırlamadığına eminim.
A lot of time has passed since our last meeting.
Görüşmeyeli uzun zaman oldu.
How do you like the new surveillance system?
Yeni gözetleme sistemi hakkında ne düşünüyorsun? Bir zamanlar sahip olduğun her şeyi benden almıştın.
One day, you took everything I had, and now it's time to pay.
Bunun bedelini ödeme vaktin geldi. Hey, what the?
In this building, there are some echoes of the past.
Bulunduğum bölümde geçmişten yakınlardan duyacaksın. Onları bulmaya çalış bakalım elinden ne kadar geliyor.
Try to collect them so we can see who you
Aa, arkadaşlar, oradaki bu jumpscare psikopata bak.
What a psycho! What happened with the lights?
Işıklara ne oldu? Bir tür dejavu mu?
Is this some kind of deja vu?
Al işte tekrar kontrol odasına gider. Ananı! Ya bu reklam var ya, reklam, yemin ederim çıldırıyorum he. Arkadaşlar yine facecam açmayacağım. Elim böyle kameraya geliyor.
Uf, açıl artık reklam, sen de nasıl bir reklamsın he? Açıl. Tos, bu ne? Heh. Çık çık. Ya. Ulan yes yes. What the fuck?
Um, I should go check out the fuse box in the control room.
Neredeydi arkadaşlar? Ben unuttum. Yemin ederim size unuttum. Hemen tabletimden bakacağım. Aman. Bu ne? Girmişler Gmo'dan. Hemen şöyle girelim. Oh no sinyal, what the f. Tamam, kapat o zaman bilgisayarı. Kapat. Ben nereden girmiştim şu anda bilmiyorum. Şöyle. Aha buradan, aynen. Buradan gitmiştim ben değil mi? Galiba buradan gitmiştim. Ne oluyor ya? Aynen galiba burasıydı. Has. üç.
Closed? Who could have changed the password?
Kontrol odasını bulun ve açın. Kontrol ofisi işte. Ama işte üç altı dokuz. Anasını satayım. Ne o ne lan? Bismillah. Ne oluyor be ya? Hani? Ha, burada bir şey yazıyor. Görgü tanıklarına göre Aurora Colorado bu gece saat birde kimliksiz belirsiz silahlı bir adam eve girip aileyi tehdit etmeye başladı. Komşular ve yoldan geçenler evden aşırı gürültülü geldiği şikayetli polisi aradılar. Bir polis memuru çağrıyı duyar duymaz olay yerine geldi. Boğuşma sırasında bir kadın, evin sahibi ise komaya geldi. Girdi. Ya arkadaşlar bunu okursunuz. Yine mi reklam? Oyun reklamdan oyuna oynayamıyorum arkadaşlar. Heh. Tamam geçtim. Hemen başladık. Hmm, başlayalım. Şifre falan. Tamam bahar mı? O fare hala benim aklımda. Ha. Aa, orada sarı bir şey var lan. Ne oluyor anasını satayım. Git. Zaten bütün kapılar kilitli oluyor. Bu ne? Anahtar kodu geçiyormuş. Arkadaşlar çok zor olacak. Burada bir de büyük yerde şey arayacağız. Bakalım. O ne lan?
O ne lan? Ne oluyor lan? Bismillah. Bunda bir şey var. Kan mı o? Yemin ederim arkadaşlar kan. Kan bak bakın şuraya. Yani ben buradan kaçarım. Bismillah, bismillah. Ne oluyor? Ne oluyor? What happened? Burası kilitli. Şöyle buraya gelelim. Kilitli. Ben yolumdan bir gideyim ya. Arkadaşlar iyi ki koşmuşum. Kalbim duracaktı. Ben buraya geldim zaten de kalbim <laughs> kalbim yerinden çıkacaktı. Kapıyı açmak için kodu girin. Tamam. Ananı satayım. Ah, ah. Oğlum. Ya iki saat şifre arıyorum zaten, on dakika oldu. Aa, burada olabilir. Hiçbir şey yok. Aa, şurada kağıt mı var? Yok. Yok. Aha da bu. Bir şey var. Arkadaşlar siz bunu okursunuz. Hemen yavaş yavaş kaydırıyorum. Kaydırıyorum şöyle. E, okursunuz. Ben okuyamam vallahi iki saat. Baksana git git bitmiyor bir de. Bitti. Ana! Ya başlayacağım he. Ne oluyor anasını satayım. Uf, arkadaşlar korku oyunu oynayamıyorum bu arada. Hadi şöyle çıkalım. Şöyle. Ya ne oluyor? Hemen şöyle çıkalım. Evet. Ee, şuraları kontrol. Tamam. Açalım şöyle. Maymuncuk istiyor. Arkadaşlar oyun çok zor yemin ederim. Aha burada da bir kağıt var. Ya bu kağıtlar ne böyle? Aa, bu ders çalışmak zor iş ama hayattaki hedeflerime siz okursunuz. Ben okuyamıyorum abi. Ve bu kadar. Bakın böyle okuyun işte. Yes. Ya ooo. Yemin ederim interneti kapatacağım arkadaşlar. Ama öyle de video çekemem.
Çıldıracağım ya. Bak arka bakın. Bu yapıcı. Bak ben burada reklam gösteriyorum. Biraz sarsın ya. <laughs> Gidelim bakayım. Ulan bütün kapılar kilitli zaten. Bir tane bu ne lan? Ya ben okumuyorum vallahi, siz okursunuz. Ben okumuyorum. Bütün kapılara baktım. Bakın her şeye bakıyorum ya. Siz de görüyorsunuz. Ya burada zaten kod istiyor. Koşma. Bak şimdi tekrar burada zaten kod olur. Ha bütün odalara bakıyorum bak. Gözden kaçırdığım bir tane oda yok. Şuradan gideyim, sonra diğer tarafa gidelim. Anasını satayım. Ne? Aha yirmi beş sıfır altı yirmi beş yirmi beş sıfır altı yirmi beş sıfır altı yirmi beş sıfır altı yirmi beş sıfır altı. Aha da geldim. İyi, lan dur. Gel. yirmi beş sıfır altı.
Well, I need to find the electrical panel.
Ya bak. Arkamdan bir şey gelecek bak. Yine açarken öleceğim.
That's better.
Allah'ım.
Now I need to turn the second fuse box.
Allah'ım. Allah'ım. Ha, tamam yokmuş bir şey ya. Tamam basit o zaman. Kapat şunu. Yok kapatma. Orada bir şey mi var? What the fuck? Ya bak. Çıldırıyorum. Vallahi billahi çıldırıyorum. Uf, kemiğim kütledi. Ah! Kemiğim acıdı lan. İki saattir. Ama oyun acayip değil mi? Arkadaşlar. Ah, zaten iki saat reklam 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 reklam. Orada var ya arkadaşlar, kesin o fare canavarı gerçekleşti. Abi. Arkadaşlar ne olur bakın, o kadar size videoları çıkartıyorum. Korku oyunu yüklüyorum. Zaten telefonun gigabyte'ı kalmadı. Videodan.
Holy shit.
Holy shit, what the fuck? Nereye gidiyorum lan? Ne oluyor? Dur.
What the fuck Batman? Oh hell no man. Ben şimdi odama gideceğim. Telefonla. Ananı satayım. Şu anda çok tedirginim bu arada. Ha telefon. Ne oluyor? Buradan gelmiyor. Ananı satayım. Arkadaşlar gitmiş, canavar gitmiş. Bildiğiniz canavar gitmiş. Ee, şimdi bir şeyler hatırlayabildim mi? Hediyemi ve sesini onunla oynamaya başlıyor.
How do you like my gift? Like it?
Ay arkadaşlar şimdi başlıyor oyun.
Play.
Ananı. Kaçın. Kaç. Kaç. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı. Saklan şuraya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yemin ederim. Şimdi çıkacağım. Ama çok korkuyorum. Soyunma odasında mavi göstergeli kapının anahtarını bul. Kartını bul. Ya oğlum animatronik var. Ben nasıl bulayım? Şöyle gidelim. Çok fazla yürümeyeyim, benim sesimi falan duyuyor. Ananı satayım burada bir yerde. Arkadaşlar geliyor. Geliyor. Saklan. Geliyor. Geliyor. Bakın sesine bak. Sesi burada full. Çıkayım. Tamam hemen. Mavi kart burada var mı? Yok ama şurada bir tane kart var. Ya arkadaşlar çok uzun. Ben okuyamam arkadaşlar vallahi. Yine reklam. Arkadaşlar vallahi çok korkuyorum ben şu anda. Lan what the? Aynen abi kesin böyledir oyun. Ya git G T A beşten çalmışsınız. Lan. Şimdi hemen gidelim. Ya, canavar falan yok. O canlanmadı bu arada.
Hey, what happened? Bak koşuyorum, geldi. Gel. Gelmez ki. Bak koşuyorum he. Aa. Kapıyı kapat. Ananı satayım. Geldi. Arkadaşlar. Arkadaşlar geldi geldi. Geldi. Allah. Arkadaşlar. Hemen şuraya gir. Tablete gir. Ya başlayacağım bir şey ne? Zaten video reklamla geçtim.
Kafayı sıyırmış aşkım.
Arkadaşlar çok vallahi piştim. Korkudan piştim.
Bana bak fakir. Bana aşkım falan deme, terbiyeni
Geldi.
Birisi baba diyor, birisi aşkım diyor. Herkes kafayı yemiş ya. Bir ben zekiyim.
Arkadaşlar bugünlük videoluk böyle olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İkinci bölüm için on beş like istiyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay. İnşallah on beş like gelmez çünkü ben bunu çekmek istemiyorum.